Sinop'tan Mersin'e, Edirne'den Hatay'a, güzel ülkemin güzel gençleri, hepinize merhabalar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin içeriğinde elektromıknatıslar var. Gelin elektromıknatıs özelliklerini inceleyelim. Bakın görselimize baktığımız zaman at nalı şeklinde bir mıknatıs görüyoruz. Mıknatısların manyetik alan oluşturan, manyetik özellik taşıyan cisimler olduğunu biliyoruz ve gördüğünüz gibi buradaki demir ataşları çekiyor. Bir önceki dersimizde akım taşıyan düz telin etrafında bir manyetik alan oluştuğunu ifade etmiştik. Aklımıza şimdi takılan soru işareti şu. Acaba biz akım taşıyan bir tel kullanarak bu şekilde mıknatıslık özelliği kazandırılan bir yapı elde edebilir miyiz? Hemen bunun cevabı yandaki görselde gördüğünüz gibi demir bir çivinin etrafına sarılan iletken tel görüyorsunuz ve bu şekilde bir bobin sarım elde etmişiz ve bu iletken tel üzerinde bir akım meydana getirildiğinde demir çivinin etrafındaki demir iğneleri çektiğini gözlemlemektesiniz. Yani artık demir çivi bir mıknatıs haline geldi. İşte bu şekilde elektrik akımıyla elde edilen mıknatıslara biz elektromıknatıs adını veriyoruz. Şimdi hemen arkadaşlar görseldeki elektromıknatısa dikkat edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi üreteç vasıtasıyla elde ettiğimiz bobin üzerinde bir akım meydana getiriyoruz. İşte burada çekirdek olarak kullanılan demir çivi görmüş olduğunuz gibi mıknatıslık özelliği kazanarak yatay düzlemde bulunan demir tozlarını çekmektedir. Yani karşımızda artık elektromıknatıs var. Sizleri tanıştırayım. Şimdi sevgili gençler bakın hemen bu görsele baktığınız zaman oluşturulan bir elektromıknatısın yakınındaki bölgede bulunan bir pusula ibresinin nasıl etkilediğini görüyorsunuz. Bu da elektromıknatısın manyetik alan ürettiğinin çok net bir göstergesi. Alttaki görsele bir de arkadaşlar dikkat edin. Burada aslında çok basit bir yapı var. Bir sarım demir çekirdeği etrafına sarılmış, üzerinden akım geçiriliyor. Ancak bakın alttaki demir ataşı bakın nasıl şak diye çekiyor. Şimdi aklımıza takılan çok basit bir soru var. Bir elektromıknatısta acaba kutup yönleri nasıl belirlenir? İşte sorumuzun cevabı yine sağ el kuralında gizli olacak. Biz düz telin ürettiği manyetik alanı bulurken tabii sağ el kuralını kullanıyorduk. Ancak burada kullandığımız sağ el kuralı biraz daha farklı bir kural olacak. O anlamda arkadaşlar biraz daha dikkat edelim. Evet, telin bu kısmı üzerinde yukarı doğru akım geçmekte. Hemen bu akımı tel üzerinde dolanan akımlar olarak gösteriyorum. Bakın telin önünden arkasına doğru dolanan akımlar söz konusu. İşte dört parmağınızla bu dolanım yönünde bobini kavruyorsunuz. Sonra baş parmağınızı açıyorsunuz.
Baş parmağınız size manyetik alanın bu bobinden çıktığı yönü gösterecek. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi manyetik alan buradan çıkan yönde. Mıknatıslar her zaman çift kutuplu. Bu bölgeden manyetik alan çıkıyorsa diğer tarafa da giriyor. Ayrıca manyetik alan çizgileri kapalı eğriler şeklindedir. Dolayısıyla bir tam dolanıma sahip olması gerektiği için bir taraftan çıkıyorsa diğer taraftan girecek. Şahane. Şimdi arkadaşlar şu bilgiyi de biliyoruz biz. Manyetik alan çizgileri cismin N kutbundan, kuzey kutbundan çıkan yönde, güney kutbuna ise giren yöndedir. Bu şekilde biz buradaki bobinin kutup yönlerini belirlemiş oluyoruz. Peki şimdi şöyle düşünelim. Tabi burada görmüş olduğunuz mıknatıslar burada elektromıknatısın kutuplarına göre yöneldi. Ancak şimdi şöyle düşündüğümüzde başlangıçta arkadaşlar bu elektromıknatıstan akım geçirmeyelim. Akım geçmezse manyetik alan üretir mi? Üretmez. Diyelim ki buradaki pusula ibrelerinin evet dünyanın manyetik alanıyla oluşturdukları yönelim şu olsun. Bakın bu durumda herhangi bir, tekrar ediyorum, pusula üzerinden akım geçmiyor. Dolayısıyla pusulalar bakın bu gösterdiğim şekilde bir yönelime sahip oluyor sevgili gençler. Peki şimdi biz elektromıknatısı çalıştırdığımızda acaba arkadaşlar nasıl bir yönelime sahip olur? Nasıl hareket eder buradaki pusulalar? Dikkat ettiğiniz zaman buradaki kırmızı uç N kutbu, mavi uç ise S kutbunu temsil etmektedir. Öyleyse arkadaşlar burada tabii ki aynı cins kutuplar birbirini ne yapacaktır? İtecektir. Dolayısıyla bu bölgeye bir itme etkileşimi oluşurken diğer taraftan bu tarafa ise bir çekme etkileşimi etki edecek. Dolayısıyla bu kuvvetlerin etkisinde buradaki mıknatıs ibresi gösterdiğim yönde dönecek ve sevgili gençler bakın hemen burada da gösterelim, bu şekli alacak. Peki diğer pusula ibresine bakalım. Yine burası N kutbu, burası da S kutbu. N N'yi ne yapar? İter kardeşim. N S ne yapar? Çeker. Dolayısıyla buradaki etkileşim sonucunda pusula ibresi bu tarafa doğru döner ve nasıl dengede kalır? İşte göstermiş olduğumuz gibi dengede kalır. Tabi buradaki arkadaşlar etkileşimde dünyanın manyetik alanını bobinin ürettiği manyetik alanın yanında oldukça küçük kabul ediyoruz ve o etkiyi şimdilik önemsemiyoruz buradaki gösterimimizde.
Şimdi ise değerli gençler sağ el kuralını bir kez daha tekrar edelim. Sağ elin dört parmağı akım dolanım yönünde olacak şekilde elektromıknatıs avuç içinde kavranır. Baş parmağın elektromıknatıstan çıktığı yön tabii ki N kutbu olacaktır. Diğer uç ise S kutbu olacaktır. Hemen burada görselimize baktığınız zaman bunun uygulamasını gerçekleştirelim. Buradaki akım elektromıknatıs üzerinde gördüğünüz gibi önden arkaya doğru dolanım gerçekleştirmektedir. Peki arkadaşlar buradaki kutupları nasıl belirleyeceğiz? Sağ el kuralımızı gelin birlikte uygulayalım. Evet, şimdi arkadaşlar burayı bobin çekirdeği olarak düşünün. Bize verilen örnekte akım önden arkaya doğru ne yapmıştı? Sarılmıştı. İşte dört parmağımla bobini kavradığım zaman baş parmak bana neyi gösteriyor? Bobinden manyetik alanın çıktığı yönü gösteriyor. Dolayısıyla bu çıktığı yön ne olacak? Diğer uç ise S kutbu olacaktır diyebiliriz. Peki hemen arkadaşlar yapımıza dikkat ettiğimiz zaman işte biraz önce gösterdiğimiz gibi buradaki N ve S kutupları yapı üzerinde gösterilmiş. Peki burada elektromıknatıs üzerinden akım geçti. Sistem manyetik alan üretti. Yani bir mıknatıs haline dönüştü. Ve buradaki mıknatısın yakınında bulunan K ve L cisimlerine dikkat ederseniz K cismi elektromıknatıs tarafından itildi. Arkadaşlar bakın önemli bir nokta var. K cismi elektromıknatıs tarafından itildiğine göre o cisim kesinlikle bir mıknatıstır. Bunu arkadaşlar bakın şöyle gösterelim. Çift kutuplu yapıda elektromıknatısın N kutbuna itildiğine göre K cisminin N kutbu bakmaktadır diyebiliriz. Peki diğer taraftan L cismine baktığımız zaman buradaki L cismi için bu anlamda kesin bir yargıya varabilmek mümkün değil. Ne demişiz? L cismi elektromıknatıs tarafından çekiliyor. Dolayısıyla mıknatıs da olabilir veya ferromanyetik bir madde. Mesela demir de olabilir. Bakın arkadaşlar burada bir mıknatıs olup S'ye N kutbu bakabilir. Böylece arkadaşlar elektromıknatıs tarafından çekilebilir. Ancak tabii ki burada demir bir malzeme olup buradaki elektromıknatısın ürettiği manyetik alandan etkilenip manyetik özellik de kazanmış olabilir. Dolayısıyla itiliyorsa kesinlikle mıknatıs, çekiliyorsa ancak kesinlikle mıknatıs veya kesinlikle demir deme şansımız yok. Evet, şimdi Elektromıknatısın bobinindeki her bir sarım belirli bir çekim etkisine sahip. Dolayısıyla sarım sayısı arttıkça her bir sarımın çekim etkileşimi birleşerek elektromıknatısın çekim etkisini güçlendirir. Yani elektromıknatıs daha güçlü hale gelir. Hemen bunun üstünde arkadaşlar uygulamalarımızı yapacağız. Görselimize baktığınız zaman oluşturduğumuz elektromıknatısla yerde bulunan metal cisimleri çekiyoruz. Biz eğer buradaki çeşitli nicelikleri değiştirirsek buradaki elektromıknatısın çekim gücü de değişebilir. İşte o nicelikler arasında neler var hemen onlara değineceğiz. Öncelikle tabii ki elektromıknatısın sarım sayısı. Sadece sistemde elektromıknatısın sarım sayısının değiştirildiği bir durum ele alacağız. Gördüğünüz gibi başlangıçta n sarım var, ikinci durumda 2n sarım var. Ancak her iki durumda da sistem üzerinden aynı akım geçiyor. Biraz önce belirttik. Her bir sarımın, her bir özdeş sarımın üzerinden I akımı geçirildiğinde oluşturduğu manyetik alan belli. O zaman 2n sarım daha fazla sarım varsa burada birleşip bu etkiler daha güçlü bir mıknatıslık özelliği elde edilir. Ve baktığınız zaman n sarım ve 2n sarıma tabii ki 2n sarımda çekilen ataş sayısının daha fazla olduğu bariz bir şekilde gözlemlenmektedir. Hemen ikinci duruma bakalım. Elektromıknatısın meydana getirdiği manyetik alan şiddeti elektromıknatıstan geçen akım şiddetiyle de orantılıdır. Çünkü akım arttığı zaman her bir sarımın ürettiği manyetik alan şiddeti artacak. Dolayısıyla sistemin toplam ürettiği manyetik etki de artacak, güçlenecek ve dikkat ettiğiniz zaman burada akımın arttığı durumda elektromıknatıs daha fazla ataşı çekebilmektedir. Şimdi örnek 75'i arkadaşlar inceleyelim. Şekil 1'deki KLM elektromıknatıslarının çekebildiği özdeş çivi sayısı şekil 2'de sütun grafiğinde bize veriliyor. Buna göre KLM bobinlerinin şekil 2'deki 1, 2, 3 nolu sütunlardan hangisi olarak ifade edilmiştir diye soruluyor bizlere. Arkadaşlar hemen bakalım. Öncelikle burada daha fazla sayıda ataş çekilebilmesi için hem sarım sayısının daha fazla hem de buradaki bobin üzerinden geçen akım şiddetinin daha fazla olması lazım. Biz bu akımın daha fazla olmasını pilin arkadaşlar seri bağlı pil sayısının artmasıyla elde edebiliriz. Dolayısıyla burada M elektromıknatısına baktığınız zaman iki pille besleniyor ve 2 N sarımı var. Öyleyse burada çekilen ataş sayısı M için en fazla olacaktır. Dolayısıyla 1'e ne diyorum? M diyorum. Peki en az çekilen ise hangisi, ona karar verelim. Hem arkadaşlar sarım sayısı az olacak hem de akım şiddeti az olacak. Dolayısıyla K ile L arasında kıyasladığım zaman piller aynı özdeş ancak L'de N sarım söz konusu, K'da 2N sarım söz konusu. Öyleyse en az çivi çeken ise L olacaktır. Dolayısıyla ortada da tabii kim var? K var. 1, 2, 3'ün veya KLM'nin dağılımı tabii ki 2. L'yi arkadaşlar 3 olarak tanımlamıştık. M'yi de 1 olarak tanımlamıştık. Böylece cevabımız Denizli şıkkında olur. Beceri temelli soru 2 var karşımızda. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzenekte tahta arabaya yapıştırılmış demir çubuk sabit tutulan elektromıknatıs devresindeki S anahtarı kapatıldıktan T süre sonra elektromıknatısa çarpıyor. Evet, bir arkadaşlar tahta arabamız var. Tekerlek üzerinde bulunan görmüş olduğunuz gibi demir buradaki arabaya sabitlenmiş. Elektromıknatısımız var. S anahtarımın açık olduğunu görüyorum. Kapatıldığı zaman tabii elektromıknatısın ürettiği manyetik alan neticesinde buradaki demir bu manyetik alandan etkilenip mıknatıslık özelliği kazanacak ve dolayısıyla elektromıknatıs tarafından çekilecek. Buraya kadar bildiğimiz her şeyi arkadaşlar ifade ettik. Buna göre demiş, demir çubuk elektromıknatıstan D kadar uzaktaki ilk konumunda durmaktayken yargılarından hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar, T süre sonra elektromıknatısa ilk durum için çarptığına dikkatimizi çekelim ve bu öncülleri bu anlamda değerlendirmeye başlayalım. Pilin kutupları ters çevrilip S anahtarı kapatılırsa araba eksi x yönde harekete geçer. Sevgili gençler, hemen buradaki elektromıknatıs üzerindeki akıma dikkat edin. Bakın akım geliyor bu sefer, gördüğünüz gibi arkadan öne doğru bir akım arkadaşlar elektromıknatıs üzerinde dolanmaktadır. Dolayısıyla anahtar kapatıldığında oluşan bu akım şiddetine sağ el kuralıyla baktığınız zaman arkadan öne doğru dolanırken baş parmağın gösterdiği yön tabii ki N kutbu yönü olacaktır. Öyleyse bu tarafa N kutbu, diğer tarafa da ne diyoruz? S kutbu diyoruz sevgili gençler. Evet, bunu ifade ettikten sonra S kutbunun baktığı tarafta bulunan tahta araba gördüğünüz gibi harekete geçti ve bir süre sonra elektromıknatısa çarptı. Biz pilin kutuplarını ters çevirdiğimiz zaman akımın yönü ters döndüğü için buradaki kutupların yönü de ters dönecek. Başlangıçta S ve N'nin yerleri değişecek. Bu tarafta N olacak, bu tarafta S olacak. Ancak bu durum tahta arabanın üzerinde bulunan demirin itilmesine neden olmaz. Biz ne demiştik? Demir bir malzemeye ister S yaklaştır, ister N yaklaştır, hiç fark etmez. Buradaki demir malzeme ona göre kutuplanır ve her koşulda çekilir. Dolayısıyla burada bulunan tahta arabanın eksi x yönde harekete geçebilmesi tabii ki mümkün değil. İkinci öncülüme bakıyorum. Pile seri ve düz özdeş bir pil daha bağlanırsa S anahtarı kapatıldığı durumda T azalır. Sevgili gençler, pilin yanına bir pil daha düz şekilde bağlarsanız bu durumda devrede oluşturduğunuz akım şiddetinin arttığını göreceksiniz.
Akım şiddeti artıyorsa elektromıknatısın ürettiği manyetik alan şiddeti de artacak ve bu elektromıknatıs daha güçlü bir elektromıknatıs haline geldiği için buradaki tahta araba üzerinde bulunan demir malzemeyi daha büyük bir manyetik kuvvetle çekecek ve böylece tabii ki elektromıknatısa çarpma süresi T'nin azalacağını ifade edebilmek mümkün. Elektromıknatısın sarım sayısı artırılıp S anahtarı kapatılırsa T artar. Elektromıknatısın sarım sayısını artırdığımız zaman biraz önce ifade ettiğimiz gibi yine elektromıknatısın manyetik alan şiddetini de artırmış oluruz. Böylece yine demir malzeme elektromıknatıs tarafından daha büyük bir kuvvetle çekileceği için elektromıknatısa çarpma süresi artmaz, aksine azalır, daha kısa bir sürede çarpar. Tüm bu ifade ettiklerimizle cevabı yalnız 2 olarak buluyoruz ve sevgili gençler, çözdüm hocam mutluyum diyenler kimler? İşte o arkadaşlarımızı yorumlara bekliyoruz. Böylece arkadaşlar bu kısmı bitirmiş olduk ancak ekstra olarak söyleyeceğimiz bir iki nokta da var. Hemen onlara bakalım. Öncelikle arkadaşlar kapı zilinde kullanılan elektromıknatıslı devreyi inceleyeceğiz. Şimdi sevgili gençler dikkat ediniz. Öncelikle bakın burada görmüş olduğunuz gibi devre tamamlanıyor. Şu uca dikkat ettiğiniz zaman bu uç görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda kapalı durumda ve devre arkadaşlar tamamlanıyor. Elektromıknatıs üzerinden de akım geçiyor. Peki elektromıknatıs üzerinden akım geçiyorsa ürettiği bir manyetik alan söz konusu olacak. İşte bu manyetik alan neticesinde şurada görmüş olduğunuz demir malzeme elektromıknatısa ne yapacak? Çekilecek. Evet, görüyorsunuz ne yapıyor arkadaşlar? Manyetik alan üretilince tabii bu demir malzeme elektromıknatısa çekiliyor. Dolayısıyla bu demir malzemenin ucunda bulunan tokmak da kapı ziline vuruyor ve çınlama meydana getiriyor. Ancak arkadaşlar şu ana dikkat edin. Şu an şuradaki yapıda arkadaşlar devre açık. Yani akım yok. Akım arkadaşlar hemen anlık olarak sona erdiği için manyetik alan da anlık olarak sona erip buradaki yapıyı geri bırakacaktır. Ve geri bıraktığı zaman yine devre tamamlanacak ve bu şekilde arkadaşlar sürekli bu döngü devam edecek. Bu döngü devam ederken tokmak sürekli olarak zili arkadaşlar çarpacak ve kapı zili bu şekilde çalacak. Evet, elektromıknatısın gündelik hayattaki kullanım alanlarından bir tanesini öğrendik. Şimdi ise sırada dünyanın manyetik alanı var. Dünyanın manyetik alanından bahsedeceğiz.
Evet sevgili gençler, görmüş olduğunuz üzere pusulamızı görmektesiniz. Pusula yön bulmak için kullandığımız basit araçlardır. Denizciler eskiden yön bulmak için pusulayı çok aktif olarak kullanmaktaydılar ve kuzey bölgesinde mıknatıstan çok büyük bir dağ olduğuna inanıyorlardı ve bu bölgeye gitmekten de epeyce korkuyorlardı. Çünkü gemilerinin demir aksamının bu dağ tarafından şiddetli bir şekilde çekileceğini düşünüyorlardı. Ancak günümüzde biz biliyoruz ki yok öyle bir dağ. Dünyanın ürettiği bir manyetik alan söz konusu. Dünyada bir çubuk mıknatıs gibi N ve S kutuplarına sahip. İşte bu N ve S kutuplarının oluşturduğu manyetik alan pusula ibresini etkilemektedir. Şimdi gelin biraz bundan bahsedelim. Evet, şimdi sevgili gençler, görmüş olduğunuz görselde dünyanın etrafındaki manyetik alan, dünyanın ürettiği manyetik alan gösterilmektedir. Peki hemen şuna değinelim öncelikle. Bizim arkadaşlar pusulamızın ibresi tabii ki nereyi gösteriyor? N ucu kuzeyi gösterecek şekilde konumlanıyor. Bakın şu bölgede manyetik alan çizgisi üzerinde görmüş olduğunuz gibi bir pusula ibresi alayım. Bu pusula ibresinin N ucu tabii ki kuzeyi, diğer ucuysa güneyi gösterecek şekilde konumlanıyor. Hemen aklımıza o zaman şöyle bir soru işareti takılıyor. Dünyanın ürettiği bir manyetik alan varsa dünyanın kutupları da var. Peki buradaki pusulanın ibresi N kuzeyi gösteriyorsa coğrafi olarak kuzey bölgesinde manyetik olarak güney kutbu vardır. Peki neden? Çünkü pusulamızın ibresi N'yi çekenin ne olması lazım? S kutbu olması lazım ve görmüş olduğunuz üzere dünyanın coğrafi olarak kuzey tarafında manyetik olarak güney kutbu vardır ve bu güney kutbu pusulanın N ibresinin yönelimini arkadaşlar sağlamaktadır. Diğer taraftan dünyanın coğrafi olarak güney tarafındaysa manyetik olarak kuzey kutbu vardır. İşte pusulamızın S kutbu burada görmüş olduğunuz manyetik kuzeye yönelmiş durumdadır. Ancak arkadaşlar bir önemli noktamız daha var burada bilmemiz gereken. Coğrafi kutupları birleştiren eksenle manyetik kutupları birleştiren eksen görmüş olduğunuz gibi tam çakışık değildir ve burada bir arkadaşlar eksen kayması vardır. Dolayısıyla siz elinizdeki pusulanın kuzeyiyle birlikte yol alıp tam arkadaşlar kutup noktasına ulaştığınızı anladığınız anda oradaki kutup noktası manyetik kutup noktasıdır. Coğrafi kutup noktasıyla çakışık değildir diyebiliriz. Ayrıca burada dünyanın manyetik alanını oluşturan dünyanın hareketiyle birlikte dünyanın çekirdeği içerisinde eriyik durumda olan yüklerin oluşturduğu manyetik alandır diyebiliriz.
Ayrıca burada dünyanın manyetik alanının oluşumunun temelinde dönmekte olan dünyanın içinde bulunan eriyik malzemenin içindeki iyonların oluşturduğu manyetik alanların birleşimi olduğunu ifade etmekte fayda var. Dünyanın manyetik alanı aslında insanoğlu için hayati de bir öneme sahiptir. Güneş rüzgarlarıyla dünyaya doğru savrulan yüklü partiküllerin bir kısmı burada dünyanın manyetik alanının kalkan vazifesi görmesiyle gördüğünüz üzere engellenmektedir. Bir kısım yüklü partiküller ise iyonosfer tabakasına girip dünyanın manyetik alanı tarafından saptırılır ve kuzey ve güney kutup bölgelerine taşınır. İşte arkadaşlar bizim Aurora ismini verdiğimiz kuzey ve güney kutup ışıklarının temelinde bu yüklü partiküllerin atmosferdeki gazlarla etkileşerek bir ışıma meydana getirmesi vardır. Böylece elektrik ünitesinin son dersini de bitirmiş olduk. Sevgili arkadaşım, umarım elektrik ünitesinde her şey yolunda gitmiştir ve umarım ki sınavda gelen elektrik sorusunu affetmeyeceğiz. Sizlere güveniyorum. Kendinize iyi bakın.